Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerin Bitexen hakkında sıkça sorduğu soruları yanıtlamaya çalışacağım. İlk olarak en çok sorulan soru, site gerçekten güvenilir mi? Kimlik bilgilerimizi, adreslerimizi paylaşmalı mıyız? Evet arkadaşlar, bunu gerçekten çok soran oldu. Bir araştırma yaptım. Ve bu araştırmamda gördüm ki bu kimlik bilgisi ve adres bilgisini isteme Bitexen'e özel değil. Yani bu kripto borsa sitelerinin çoğu, yani neredeyse tamamı bu bilgileri istemekte. Ve bu bilgileri isteme sebebi ise kara para aklanmasını önleme ve teröre para aktarılmasını engelleme. Gördüğüm kadarıyla Türkiye'nin en popüler bu kripto para borsası B T C Türk. Orası bile bu bilgileri istemekte. Yani dediğim gibi bu bitexen'e özel bir olay değil. Yani bütün kripto borsaları bunu istiyor. Peki bunları paylaşmak güvenli mi gerçekten? Paylaştık. Benim gibi binlerce insan paylaştı zaten şimdiye kadar. Arkadaşlar baktığımızda iki bin on altı yılında Türkiye'de oy kullanan elli milyon insanın kimlik bilgileri internete düştü. Buna Recep Tayyip Erdoğan bile dahil. Yani ülkenin cumhurbaşkanı. Belki görmüşsünüzdür. Yani kimlik bilgilerimiz zaten çok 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 aşırı gizli bir olay değil. Eğer internetten bir alışveriş yapıyorsanız ki yüzde sekseniniz yapmıştır. Siteye kimlik numaranızı giriyorsunuz. Kargocu bile T C numaranızı istiyor. Yani o zaman o kargocuya da nasıl güvenelim? Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim biz orada sadece T C numaramızı veriyoruz. Sen burada kimliğin ön, ön yüzünün fotoğrafını atıyorsun. Burada işler değişiyor. Şimdi arkadaşlar eğer okursanız kayıt için sizden kimliğin ön tarafının sadece kimlik numaranızı, fotoğrafınızı, ad soyad, bir de doğum tarihi, seri numarasını istemiyorlar. Eğer size bir nebze de güven sağlayacağını düşünüyorsanız, ki ben sağlayacağını düşünüyorum. Sonuçta kimlikte eksik bir bölüm var. O seri numarası kısmını Photoshop'la silebilirsiniz ya da üstüne ufak bir kağıt koyup öyle yollayabilirsiniz. Kendim ben silip yolladım Photoshop üzerinden. Son dört beş hanesini sildim, yolladım ve kabul edildi. Zaten adamlar o seri numarasına bakmıyorlar. Yani aynı şeyi yeni kimlik kartıysa sağ alt tarafta bulunan imza imzanızla kapatabilirsiniz. Ama bu da çok korkutuyor sizi. Ben bunu kapatmadım ama unuttuğum için siz kapatabilirsiniz. Ben şimdi size korkuyorsanız kayıt olmaya bilgisini vereyim. İkinci olarak bu adresler. Şimdi arkadaşlar bu ikametgahı E-Devlet'ten alırsanız kuruma ibraz ve bitexen olarak seçiyorsunuz zaten. Yani bitexen olarak yazıyorsunuz. Bu belgenin sağ alt tarafında bir Q R kod var. Görmüşsünüzdür P D F dosyasını. E-Devlet'in bir uygulaması var. Belge doğrulama diye. Hem Google Play'de hem App Store'da bulabilirsiniz. Kendim bizzat denedim.
O Q R kodu tarattığınızda belge doğrulamadan size şunu diyor. O indirdiğiniz P D F'in aynısını çıkartıyor aslında size. Ve şu yazıyor o P D F'in altında açıklama kısmında. Eğer gördüyseniz ya da okuduysanız. İş bu yerleşim yeri ve diğer adres belgesi Bitexen ibraz edilmek üzere dört yüz T C kimlik numaram numaralı kişinin talebi doğrultusunda düzenlenmiştir. Başka amaçla kullanılamaz. Yani zaten bizim ikametgah adresimizi başka bir yere verdiklerinde o Q R kodu değiştiremeyecekleri için ve verdikleri yer belge doğrulama yapmak zorunda olduğu için otomatik olarak Bitexen'e ibraz edilmiş, başka amaçla kullanılmaz yazıyor zaten. Bir diğeri ise iş bu yerleşim yeri ve diğer adres belgesi Türkiye nokta gov nokta tr adresinden on altı sıfır altı iki bin yirmi tarihinde, yani siteye kayıt olduğum tarih, siteye kayıt olmak için ikametgah çıkardığım tarihi on altı sıfır altı iki bin yirmi tarihinde alınmış olup on altı sıfır yedi iki bin yirmi tarihine kadar geçerlidir. Yani geçerlilik süresi de bir ay. Yani zaten bir ay geçtikten sonra korkmanıza hiç gerek yok. İkametgahınızı kullanabilirler mi diye. O yüzden adrese de ben pek bir sıkıntı görmüyorum. Zaten adresi de aynı şekilde bütün kargo şirketleri her yerle paylaşıyorsunuz. Çok çok gizli bir MİT ajanı falan değilseniz herkes zaten adresinizi bilebilir. Çok bir problem değil. E-Devlet'e girdiğinizde şimdi görmüşsünüzdür, üstünüze mobil hat açabilirler, şirket kurabilirler diye bu kimlik bilgilerinizde çok fazla yazı yazıyorlar. Şimdi bunu E-Devlet'ten kontrol edebiliyorsunuz. Ne yazacağız mesela? Nasıl yardımcı olabilirim? Buraya mobil hat yazıyorum. Ve mobil hat sorgulama çıkıyor. Tıklıyorum buna. İşlemim devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu an bu operatöre kayıtlı hattım yok. Bilgim dışında bir mobil hat açılmamış şu an. Aynı şekilde şirket de kurabilir diyorlar, diyorlar üstünüze sürekli. Şimdi şirket yazıyoruz aynı şekilde. Sahibi, ortağı, yetkilisi olduğum ticari işletme veya şirketler. Tıklıyorum. Aynı şekilde buna da. Gördüğünüz gibi merkezi sicil kayıt sisteminde sahibi, ortağı, yetkilisi olduğunuz bir ticari işletme veya şirket bulunmamıştır. Eğer yaptıysanız yani güven amaçlı arada bir buraya girip kontrol edebilirsiniz. Diğer bir sıkça sorulan soru, herhangi bir bankadan yapabilir miyim? Arkadaşlar sitede Vakıf Bank'ınız varsa sadece Vakıfbank hesabına havale yapabiliyorsunuz. Ziraat hesabına gördüğüm kadarıyla E F T yapamıyorsunuz. Bunu deneme şansım olmadı. Sadece gelen yorumlardan söylüyorum. Ama eğer işte İş Bankası, Akbank, Garanti, Enpara falan filan, Ziraat, hani Ziraat'ın kendisi. Bu kartlarınız varsa sitenin ziraat hesabına parayı yollayabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Parayı da çekebiliyorsunuz. Yani iki türlü de işlem sağlayabiliyorsunuz. Ama Vakıfbank için sadece havale geçerli. Ve galiba şu an için, bugün ayın yirmi sekizi, Vakıfbank hesabı kaldırılmış galiba. Emin değilim. Belki tekrar sonra eklenir.
Üçüncü soru, Exenler ne zaman yatıyor? Siteye kayıt oldu. Telefon numaranızı onayladınız. Kimlik ve adres bilginiz onaylandıktan sonra hesabınıza eksenler yatıyor. Bu beş eksen olarak dağıtılıyordu şimdiye kadar. Ama artık iki eksene düşürülmüş. Çünkü beş eksen dört milyon tane dağıtılacakmış ve dört milyonuncu beş eksen dağıtılmış. O yüzden bir diğer bir aşamaya geçilmiş ve artık iki eksen dağıtılıyor. Artık iki eksen veriliyor yani. Ama şöyle bakabilirsiniz. beş eksen verdiği zaman değeri on beş liradayken şu an yirmi bir lira. Oralarda dolaşıyor. Yani tabii tam beş eksen kadar para olmasa da yarı yarıya alıyorsunuz gene iki eksen olarak. Diğer bir soru, İninal gibi ön ödemeli kartlarla oluyor mu? Arkadaşlar İninal'le olmuyor ya da bunun gibi başka ön ödemeli kartlar varsa onların hiçbiriyle olmuyor. Bir banka hesabı gerekiyor size. on sekiz yaşında olmanız gerekiyor en düşük. O yüzden maalesef olmuyor. Diğer bir soru, devlet onayı ve İTÜ projesi ne? Bunlar gerçek. Arkadaşlar devlet onayı ve İTÜ projesi diye bir olay yok. Sitede zaten bununla övünmüyor. Bu tamamen referans kasmak isteyen kişilerin, yani sizin, sizi link, güvenin de linkine tıklayın diye milleti kandırmaya çalışan insanların lafları. Ben diğer videomda da kesinlikle bununla ilgili bir şey demedim. Devlet, devlet tarafından onaylı İTÜ projesi falan filan. Kesinlikle gazlamadım. Çünkü ne olacağı belli değil. Ben mesuliyet almak istemiyorum. Devlet onayı dedikleri olay. Arkadaşlar eğer bir şirket açacaksanız, kuruluş yapacaksanız ve buradan para kazanacaksanız vergi numaranızı almanız lazım. Aynı şekilde ticaret odasına da kayıt olmanız lazım. Yani bunlar bir kıstas değil aslında, bir güven değil. Sadece yani resmi kuruluşta altları geçiyor. Vergi numaraları olduğu için. Vergi numarasını da siteden bulup doğrulayabilirsiniz. İTÜ projesi falan değil arkadaşlar. Yani İTÜ projesi değil. Sadece İTÜ'nün Teknokent'inde bulunuyor. Burada hani bilişim üzerineyseniz, bilişim üzerine iş yapıyorsanız, kripto paralar da biraz bilişim sayılır. Yani gidip orada kurulum yapabiliyorsunuz. İş, iş yeri açabiliyorsunuz diyeyim. Yani İTÜ, İTÜ projesi değil yani. Sadece İTÜ'nün Teknokent'inde bulunuyor. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar iki eksen yatıyor artık. Bu iki ekseni nasıl çekeceksiniz peki? Öncelikle beş eksenlik bir para yatırmanız gerekiyor siteye. Ee, yaklaşık şu an yüz beş lira falan, yüz altı lira yatırıyorsunuz. Sonra yedi eksen olarak yaklaşık yüz kırk lira olarak çekiyorsunuz. Yani şu an site size kırk lira dağıtmakta. Ona göre artık uygunsa, işinize geliyorsa yapabilirsiniz. Site bu şekilde. Ben elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Sıkça sorudan soruya cevaplamaya çalıştım. Umarım yardımcı olmuştur. Ama tabii ki gene olay sizde bitiyor. Ben bu konu hakkında ve bu site hakkında hiçbir şekilde sorumluluk alamıyorum. Bütün olay sizde. Artık kendiniz bir durum değerlendirmesi yapıp kararınızı verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım size yardımcı olmuştur. İşinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve referans linkimi aşağıya bırakıyorum. Oradan üye olursanız sevinirim. Çok teşekkürler. İyi günler.
Moving up and down, side to side like a roller coaster.